Evet YouTube severlerim, bugün de Ordu ili e, Çiseli Şelalesi'ndeyiz. E, bu gördüğünüz şelale arkadaşlar, inanın Avrupa ülkesinde olsaydı çok farklı değerlendirir. Sadece şurada bir e, yeme tesisi var. Suyun bakın buradan atlama yeri, yani suya balıklama atlayıp yüzme alanı. Derin de su, yüzenler de var gördüğünüz gibi gelip işte piknik yapanlara. Tamamen yeşilin, mavinin ve gökyüzünün bir arada olacağınız bir yer arkadaşlar. Çift kanallı abimiz de karşıda tam iki şelalenin ortasına oturmuş durumda. Evet. Sanki insan tarafından bakın özel olarak kesilmiş gibi ovalliği de var. Bir küvet gibi. Doğal bir küvet arkadaşlar. Evet, bir başka güzellikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.